Hepinize merhabalar, ben Kübra Koç. Bugün sizlerle dolphin öğreneceğiz. Dolphin nedir? Türkçesi Yunus olan atlama şekli. Planjonun bir türü aslında. Planjonla aynı durumlarda kullanıyoruz. Alçak ya da çok uzak toplara manşet ya da kolunla çıkardığın sıralarda dolphin atabilirsin. İlk adımımız vücudumuzun yere düşmesini yavaşlatmak için kollarımızla vücudumuzu yavaşça aşağı indirmek olacak. Şimdi gösteriyorum. İlk adımımızı yaptıktan sonra ikinci adımımız vücudumuzu sırayla aşağı doğru indirmek olacak. Bunu yaparken bileklerinize çok yük verdiğinizde ya da ters bir hareket yaptığınızda bileğinizin gitme olasılığı çok yüksek ya da çenenizi vurmanız da çok olası. Dikkat edin, pratikle, minderle çalışın. Bugün sizlerle dolphin öğrendik. Çekmemizi istediğiniz teknikleri yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha fazla video için beğenip, yorum atıp takip etmeyi unutmayın.